Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizi tarihin derinliklerine, Antik Roma'nın gizemli dünyasına götürüyoruz. Adımızı andığımız yer ise Efes Antik Kenti ve bu kez sizleri antik yaşamın ilginç bir yönüyle tanıştırmak istiyoruz. Latrina, yani antik tuvaletler. Antik Roma'da yaşam sadece güzellik ve ihtişamla değil, aynı zamanda günlük ihtiyaçları karşılamak adına inşa edilmiş benzersiz yapılarla da doluydu. İşte karşınızda taş duvarlarıyla tarih kokan Latrina. Latrinalar, antik çağın tuvaletleri olarak adlandırılabilir. Herkesin ücretsiz veya çok uygun fiyatlarla faydalanabileceği umumi tuvaletlerdi. Antik latrinalar genellikle hamamların hemen yanında bulunurdu. Böylece atık su hamamlardan gelen kanalizasyon sistemini temizlemekte kullanılırdı. Ancak evlere özel küçük latrinaların da var olduğunu gösteren izler bulunmuştur. Bu antik tuvaletler sadece temizlik için değil, aynı zamanda sanat ve kültür için de birer mekan olarak tasarlanmıştı. Freskler ve mozaikler latrinaları süslerdi. Üstelik bu mekanlarda genellikle Fortuna tanrısına ait heykeller bulunuyordu. İlginç olan şey ise tuvalet alışkanlıklarıydı. Latrinalarda iki adet oval delik bulunuyordu. Birincisi tuvalet ihtiyacını gidermek için, ikincisi ise taharetlenmek için kullanılıyordu. Ancak o dönemde taharet musluğu veya tuvalet kağıdı gibi icatlar henüz bilinmiyordu. Peki, ne kullanılıyordu? İşte karşınızda Xylospongium. Bu, pişmiş topraktan yapılan özel bir süngerdi. Ayrıca, latrinaların kanalizasyon sistemi o dönemdeki yaşam kalitesi için oldukça önemliydi. Eğer bu sistem olmasaydı, hoş olmayan kokular her yeri sarardı ve insanları rahatsız ederdi. M S dördüncü yüzyılda kadınlar ve erkekler için ayrı latrinaların varlığına dair kalıntılar bulunmuş. Ancak latrina yapıları milattan sonra beşinci yüzyılda kullanılmamaya başlanmış ve bu kültür zamanla yok olmuş. Antik Roma'nın bu ilginç tuvalet kültürü, yaşamın her yönüyle nasıl entegre olduğunu gösteriyor. Umuyoruz ki bu kısa yolculuk sizi antik dünyanın gizemine bir adım daha yaklaştırmıştır. Şimdi, tarih kokan bu mekanları daha yakından inceleyelim.